Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir incelemeyle beraberiz. Motorcu Melih Dede meşhur. Hoş geldin. Çok sağ olasın.
Hoş bulduk Gökhan Hocam.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Ee, ta Ayvalık'tan geldi.
Memnun oldum.
Bize destek oldu. Motor camiasına destek oldu. Ee, biliyorsunuz, bilmeyen arkadaşlar için söyleyelim. Motorcu Melih Dede yazıyorsunuz YouTube'a. Melih Dede de vloglar çekiyor, çok güzel.
Evet, sağ ol.
Ee, C B altı yüz elli F ile e, bu hafta yanımızda. Ee, şimdi Melih abi, abi diyeyim artık ben.
Evet, tamam. Tamam hocam, evet.
Melih abicim, e, ben ilk önce gene bir teknik özellikleri vereyim kısaca.
Tabii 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 tabii.
Bilmeyen arkadaşlarınız var çünkü.
Tabii.
Sonra yine işte eksileri artıları ben gene çıkardım.
Aynen.
Senin görüşlerin bizim için çok önemli burada. E, direkt kullanıcının görüşleri biliyorsunuz çok önemli. Ondan sonra yavaş yavaş konuşalım. Peki, sıvı soğutmalı, dört zamanlı, dört silindirli Dodge altı yüz kırk dokuz C C bir motor bloğu var üzerinde. Ve seksen yedi beygir bir güç üretiyor. Hatta yeni kasalarda biliyorsunuz üç kilowatt altmış, yani bir iki beygir artış var.
Aynen. Aynen.
altmış üç Newton metre tork çeviriyor. altı vites, iki yüz altı kilogram bir ağırlığı var. on yedi litre yakıt deposu, sekiz yüz on milimetre bir selesi var. Önde üç yüz yirmi milimetrelik e, hidrolik çift e, disk kullanmışlar. Ön frenler çok güzel gerçekten. E, yine arkada e, hidrolik tek disk kullanılmış ve A B S var.
A B S. Ön ve arkada A B S var.
Evet. Nissin biliyorsunuz e, Honda'nın kullandığı balatalar, e, kaliperler var.
Evet, evet.
E, bunda led far var mıydı? Bu yeni eski kasa herhalde. Eski, eski kasa yok ama yeni kasalarda var ama arkada led var.
O eski kasada yok. Ee, yeni kasalarda led. Evet, arkalar led, evet.
Evet, onları e, düzelttiler. E, Şu anki satış fiyatı da tam kırk bir bin üç yüz lira olmuş. Yani çok ciddi bir rakam gene.
Aynen öyle olmuş, evet maalesef. Maalesef, maalesef.
Şimdi buradan arada şey de söyleyelim, biliyorsunuz e, Melih abi yüzde sekizden gene yüzde yirmi ikiye çıktı Ö T V oranı.
O evet, o şey iki yüz elli cc düşük C C'lerden iki yüz elli cc olanları yükselttiler, evet.
Evet, yükselttiler. Yani bu çok kötü oldu gene, insanlar artık e, hep söylüyoruz. E, yani iki buçuk üç sene önce on üç bin lira satan R yirmi beş otuz bin lira gelecek şimdi.
Evet, yet, yet, otuz bin lira, evet, yani yetkililere söylüyoruz, milleti hani her yerde motora teşvik eder, bizim ülkemizde de motor kullanmasınlar diye ellerinden geleni yapıyorlar.
otuz bin lira gelecek. Maalesef. Maalesef.
Duyun sesimizi kardeşim, düşürün de binelim.
Evet. Evet, değil mi?
<laughs> Aynen aynen.
Hem ekipmanda da yaptılar yüzde yirmi. Bir de ekstra yüzde yirmi vergi getirdiler zaten. Yani artık gerçekten sıfır motor almak çok ciddi bir lükse girdi yani ülkede.
İşte lükse girdi, evet.
O da ayrı bir mevzu. Ee, şimdi bu iki bin on dört mü? iki bin on, iki bin on beş modeldi.
iki bin on beş model.
Şimdi yeni kasadaki değişiklikleri şöyle kısaca söyleyeyim. Hani iki bin on yedi biraz e, kasada değişiklik var.
Evet, şey.
E, enjektörler değişmiş, manifold değişmiş, süspansiyon değişmiş. Showa'nın süspansiyonlarını koymuşlar gene onlarda.
Evet, evet. Süspansiyon, ön süspansiyonlar değişti, evet.
Evet, biraz tipi değiştirmişler, granajlarla falan oynamışlar.
Evet, granajları yok. Onun mesela şeyi görünüyor. E, e, radyatör açıkta.
E, ön radyatör açıkta, evet, o, o biraz hatta eleştirilmiş değil mi?
Evet, evet, evet. Evet ya.
E, bir de ama iki beygir falan bir artış var işte. Yani çok fazla devasa bir şey yok.
Artış var, evet. O, o değil.
Sadece işte amortisörler falan e, biraz farklı.
İşte amortisörden farklı, evet.
Evet, şimdi bu motorla ilgili ilk başta şey yapıldı. Hani forumlarda falan gördüğünüz zaman ya bu Honda ama işte Tayland'da üretiliyor falan filan diye böyle bir ön yargısı oldu insanların.
<laughs> Evet, evet.
Ee, C B R beş yüze, beş yüz A da Tayland'da üretiliyor.
Evet.
Ama yani önemli olan arkadaşlar malzemenin kalitesi.
Patenti önemli yani şimdi, yani Japon, Japon kalitesiyle orada yani montajı yapılıyor bunun.
Tabii yani tabii. Yani zaten alette e, yani çok ciddi bir işçilik var arkadaşlar. Yani hani yakından şimdi videoda bilmiyorum anlaşılıyor mu ama videoda e, yani çok anlaşıldığını düşünmüyorum. Yani yanına geldiğinizde gerçekten alet yani bir Honda kalitesi görüyorsunuz. Parçalar böyle nizami yerine oturmuş.
Evet.
Üzerinde muazzam bir motor bloğu var zaten.
Aynen.
Maşallah diyelim şimdiden de <laughs> nazar değmesin.
Maşallah maşallah. <laughs> Evet hocam sağ.
Peki şimdi e, oturuş pozisyonundan bahsedelim. Oturuş pozisyonu nasıl?
Ya naked olduğu için de yani öyle depoya falan yatmana gerek yok. Gayet rahat sürüş. Mesela bak biz İzmir'e İzmir'e gelirken yani yüz elli kilometre yok.
Evet.
Sadece bir beş dakika bir arkadaş için sigara molası verdik. Onun haricinde yorulmadan geldik yani.
Evet. Onun haricinde direkt tapagaz geldiniz yani.
He.
Hiç böyle bravo.
Ya, e, aynen öyle.
Çok güzel. Ee, biraz arkadaşlar yani rahatsız etmeyen bir titreşimden şikayet etmişler.
Evet, çok az, yani mesela böyle yüksek devirde giderken gazı kestiğin zaman bir yani kompresöre bindiğin zaman bir hafif bir, ama o rahat tabii yani normal abi, yani o kadar güç var şimdi, yani gazı kestiğin zaman ben, ben hiç rahatsız olmuyorum yani.
O heh, evet. Orada bir titre, bir titreşim yapıyor. O da normal. dört silindir makine. Hı hı, tabii. Tabii. seksen yedi beygir bir güç var yani sonuçta. Evet.
<laughs>
Ee, peki aynalardan falan memnun musun? Aynalar güzel mi?
Aynalar çok güzel. Aynalar çok güzel.
Kumanda panelleri. Bu şeyi Altın Elbiseli Adam rahmetli e, onu eleştirmişti.
Şey,
İşte korn, kornayla sinyalin yerini onu yadırgadın mı yoksa alıştın mı?
e, evet. Kornayla sinyalin yeri yadırgıyorum. Hala yadırgıyorum.
Hala mı?
Hala alışamamışım.
<laughs> Alışamadın bir türlü.
<laughs> Evet, bir de şimdi bizim göstergede de şey yok. E, Vites göster, vitesi göstermiyor.
Vites
Hararet sadece lambayla, yani ne zaman hararet yükselirse o zaman.
He.
Gerçi bu hararet yapacağını zannetmiyorum. Honda kendine güveniyor o konuda herhalde.
Evet.
Ondan sonra devir saati var işte.
Hı hı. Biraz şey diyorlar değil mi?
Ee,
Hani bu e, C B R altı yüz R R'da da öyleydi. Yani vites, yani ekran hani şimdi fakir.
fakir, fakir.
Evet, yani şimdi yeni yeni motorlarda böyle L C D ekranlar falan filan koyuyorlar.
Heh, evet, gösterge fakir. Evet, aynen. Evet. Şey var gerçi burada trip metreler falan var. Ben pek teknolojiden yoksunum biraz. Onları hiç kurcalamıyorum bile.
Hı hı.
Yaktığı maktığı falan onlardan gösteriyormuş.
Evet. Aslında gerçekten bazen de abartıyoruz ya. Çoğu şey aslında kullanmıyoruz. Yok işte ben bir tane motor satıyorum.
Ne gerek he?
Adam diyor ki bana dış hava sıcaklığı var mı? Ya <laughs> dedim. <laughs> Adam onu soruyor artık.
Ya ya şimdi yani yakıtını mesela soruyorlar bana.
Gerçekten hani adam dikkat ediyor ama
Valla ben hep elli liralık aldığım için hiç <laughs> değişmiyor.
değişmiyor diyor. <laughs> Değişmiyor diyorsun.
Yani bir de öyle yani aşırı bir yakıtı yok. Ee, zaten ben öyle fazla pek beş litre yani
Evet. Yani beş litre civarı diyor. Yani beş litre civarı. Tabii zorlarsın, dört silindir makine bunlar. Mutlaka yakacaktır yani.
tabii tabii tabii.
E, ama sakin kullanımda e, yüksek torklu yani e, fazla C C'li motor her zaman daha az yakar. Uzun yolda özellikle çok az yakar.
Evet evet.
Peki. Şimdi bunun biraz tabii beygiri düşürülmüş bu motorun. Torku yükseltilmiş diyor arkadaşlar.
O şey, yani şehir içinde az yaksın diye.
Evet.
Şehir içinde kıvrak mesela biz Ersin'le beraber gittiğimizde ben mesela aralara rahat dalıyorum ama o kalıyor, gelemiyor.
Evet. Tabii o sonuçta racing motor.
Ha, yani bu şehir içi için çok ideal bir motor.
Hı hı.
Hem şehir içi hem uzun yol.
Evet.
Ben bundan biliyorsunuz festivallere de gidiyorum.
Festivallerde.
Çadırımı falan alıp gidiyorum yani.
Evet.
Çok memnunum yani.
Evet.
Allah olmayanlara da versin. Ne, ne diyeyim yani.
Peki e, vites geçişleri hakkında güzel diyorlar gerçi ama
Bir ilk sefer bire geçerken bir çat ediyor.
ha, bir, birinci vites öyle bir şey yapıyor.
Birinci viteste ama diğer vitesler şıkır şıkır. Yani Honda kalitesini hissediyorsun.
Diğer vitesler. Peki bu bu motora mahsus bir şey mi? Diğer modellerin hepsinde var mıymış yani o birinci viteste?
Yani bu bizim e, Honda'ların ben e, şeyine bakıyorum. Genelde hepsinde var.
Hepsinde o birinci vites tak diye gel- Ya şu problem değil yani o sonuçta.
Bire de tak diye geçer, geçerken bir ses var. Ya tabii canım değil.
Ben mesela o tarz şeyleri seviyorum. Yani biraz böyle şak şuk duyayım istiyorum yani.
Geçtiğini bilirsin. Ama öbürlerinde hiç hissetmiyorsun. Şık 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 geçer yani.
Evet. Peki kullanımı çok kolay dedin. Yani e, o noktası güzel.
Evet.
Selenin pek rahat olmadığından bahsetmişler. Yani bir şöyle bir şimdi Honda özellikle son dönemdeki bu motorlarda mesela N C serisinde de işte C B R altı yüz R R'da da bunda da hani öyle sele rahatlığına ilgili biraz şikayetler var.
Şimdi
Bir jel sele istiyor hocam diyorlar.
evet.
Doğru mu?
Aynen jel sele istiyor çünkü benim bundan önceki motorum Benelli iki yüz elli idi biliyorsunuz.
Evet.
Çift silindir. Onun selesi daha rahat.
Bu sözünüzü şey keseceğim ama Benelli önerir misiniz arkadaşlarınıza? üç yüz şey.
Yani yeni Benelli'nin yeni gelen o üç yüz birler falan var.
Evet.
Tabii ki öneririm. Çok kemikli güzel bir makine tabii.
Hı hı. Kullandınız çünkü bayağı bir. Evet.
Çok şasesi falan yani taş gibi bir motor.
Yani şey, şunun görüntüsüne yakın bir görüntüsü var yalnız.
Evet, onu zaten herkes altı yüzlük zannediyordu.
Yani çok enteresan. Evet. Enteresan yani.
Sadece bir işte o yüz elli üçten başka gitmiyor yani. Onun haricinde motor güzeldi yani.
Peki mesela Benelli'de öyle çok sorun yaşadınız mı mesela siz öyle herhangi bir sorun falan?
Ya benim şansımdan bir iki şeyler oldu.
Ha, bir iki tane oldu diyorsun.
Bir iki sorun oldu zaten.
O statör falan alakalı bir şey mi?
Hayır hayır hayır.
Elektrik arızası mı?
Ee, yağ tapası fabrikadan yalama gelmiş falan filan, onlarla uğraştım.
Ha, yağ tapası. Ha, o tarz şeyler oldu.
Evet.
Ufak tefek gene halletti.
E, ufak tefek. Onun haricinde öyle statörmüş mutatörmüş yok.
Ha, onlar da hiç başınıza gelmedi.
Ee, aynen.
Çok güzel. Yani o buradan Benelli alacak arkadaşlar da Melih abi çünkü onu kullandı. Ki e, Melih abinin işte e, YouTube'a girin, Melih Dede diye yazdığınızda çıkıyor. Onunla ilgili izlenimleri de var arkadaşlar. Onlara bir bakarsınız. Şimdi yeni kasalarda Showa amortisör var dedik. Yine fabrika lastiklerinde e, Dunlop kullanılmış ve maalesef pek memnun değiliz diyorlar.
Dunlop kullanmış, Dunlop kullanmışlar.
Doğru mu?
Vallahi şimdi şöyle, ben hani öyle hırçın mırçın kullanmadığım için benim için hiç fark etmiyor yani markası, yani zaten yağmurlu havada pek bilmiyorum.
Ha, senin için fark etmedi.
Binsem de ona göre kullanıyorum.
Evet. Hı hı.
Yani kaydırmamaya uğraşıyorum.
Güvenli sürüş. E,
Ya güvenli sürüş yaptığım için ama hani öyle aşırı şeyle aslında değişeceğim bu yaz inşallah değişeceğim. Çünkü üç seneyi dolduruyor zaten lastik aşınmasa bile.
tabii.
Heh.
Zaten şimdi şöyle bir şey de var. Açık konuşayım. Şimdi C B altı yüz elli F'i kalkıp da böyle apaçlık yapılacak motor değil.
Değil.
Tamam şimdi dört silindir makine ama hani seksen yedi beygir bir güç var. Ama yani bu böyle bu, bu mantıkla tasarlanmış bir alet değil yani.
Değil ama hocam çok deli gidiyor yani.
Hı hı. Ha tabii yani şimdi o şey, o noktası çok güzel ama yani işte değil mi yani kullan şey için kullanılmış.
<laughs> Ben
Hani bu alsın şehir içinde de şehir dışında da güzel makine olsun altında.
şehir içinde binsin. Evet tabii tabii. Yani city bike işte yani şehir içi yani.
Tabii yani işte bak hani şehir için tasarlanmış.
He. Evet.
Hani bunu alalım da böyle illa böyle o M T sıfır yediler gibi vesaire öyle kullan yapar yani.
Haldır huldur. Tabii teker ya. Gerçi bu da tekere gelir de teker ya yani şey.
Sonuçta dört silindir makine.
He, çok bunu
Kuvvetli makine. Biraz göstergelerin garibanların olan, gariban olan bahsettik. Bir de gene kullanıcıların çok eleştirisi, hatta bunu daha önceden siz de eleştirdiğiniz şeyde işte bu aksesuarların çok pahalı olması.
evet evet çok aksesuarlar pahalı.
Yani bu yan koruma demirleri falan filan onlar.
Bak kardeş şu koruma demirlerini gördüğünüz yani şu arkadaşlar oradan görüyordur.
Evet. Evet.
E, Alman malı gerçi bu. Ben yedi yüz yetmiş liraya getirttirdim.
Hı hı.
Şu an sekiz yüz küsür.
Oo. Bin lira neredeyse para yani.
Evet, takozuyla beraber çift geliyor.
Takozuyla beraber.
Ondan sonra şu çanta demiri üç yüz küsür, iki demir parçası.
Şu arka demir. Evet. İki demir parçası.
üç yüz küsür lira falan yani onlar.
Evet. Bu mesela şey, e, şimdi N C serisinde de arkadaşlar hani motorun çıplak geldiğinden ve e, işte aksesuarların çok pahalı olduğundan ve ciddi paralar alacağından şikayet etmişler. Honda gene orada biraz maalesef can yakıyor gibi.
Evet, evet maalesef.
Peki e, rüzgardan çok fazla, tabii naked makine sonuçta ama bu e, etkilenme var mı?
Ya işte ben ona ben ona şu cam yaptırdım.
Sen ona bir cam falan takmışsın.
Bu bizim e, İzmir'de şey var, motor camı Hüseyin var, belki tanıyorsundur.
Evet. Hı.
Ona sipariş verdim, hatta büyük yaptırdım. Bunu da eleştiriyor bizim Honda sayfasındaki arkadaşlar.
Evet.
O ne biçim kocaman. Ama hafif eğildiğin zaman rüzgarı kesiyor.
Rüzgarı bayağı kesiyor.
He.
Özellikle kış aylarında çok işe yarar.
Tabii tabii yani göğsündeki göğsüne gelen rüzgarı falan kesiyor.
Tabii. Ya ben o şeyde de işte mesela tamam hani güzel iş yapıyorlar ama Givi'nin falan var aslında ama çok pahalı.
Çok pahalı.
Yani bir gidiyorsun bir yanaşıyorsun sekiz yüz lira, bin lira, bin iki yüz lira, yok işte ayrı aparat alıyorsun filan maalesef.
Çok pahalı kardeş yani. Ya, aynen yani evet evet. Evet evet.
Yani şu motor camiasında her şey çok pahalı ya. Değil mi <laughs> Mel abi?
İşte şey biraz biraz lükse giriyor demek ki.
Yani <laughs> evet, her şey çok pahalı.
<laughs> Evet.
Amortisörlerden memnun musun?
Vallahi iyi, amortisörlerden bir şikayetim yok. Ee, Yani güzel.
Herhangi bir şey yok. Hı hı. Frenler peki? Mesela yani arka fren fren vesaire şahane diyorsun.
Arka fren falan şahane. Yani A B S'li olması çok güzel bir şey.
A B S. Evet, A B S çok ciddi vardı değil mi? Yani motosiklette.
Evet evet, yani bütün motosikletlerde A B S olması lazım.
Güven veriyor size. Evet, mutlaka olması lazım.
Yani kaydırmayı önlediği için var ya, sen düşmüyorsun ama mesela birkaç tane olay geldi başıma.
Hı hı.
Arka frenle bastığım halde hemen şak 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 duruyor yani.
Direkt, direkt şak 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 diye duruyor yani. Evet, işte biz işte aslında bir yandan Euro dörde kızıyoruz ama işte aslında A B S'de olması iyi oldu. En azından gelecek nesil daha güzel motorlara binecek diye düşünüyorum ben kendi adıma.
Çok iyi. Tabii. Aynen. Aynen öyle hocam. Aynen öyle.
Peki yedek parça durumundan memnun musun? Gene e,
Vallahi ben şimdi pek yedek parça almadım ama şeye gittim. E, sekiz bin kilometre bakımına gittim.
evet.
on iki bin miydi? Ha, on iki bin bakımına gittim. Fazla bir şey tutmadı.
Bu motorların mesela bir eleştiri var. N C serisindeki ele-, e, elemanlar çok eleştiriyor orada. Normalde yurt dışında mesela on iki binmiş bakımları bulan ama bizim mesela ülkede altı binde çağırıyorlarmış. Yani Honda'ya kızıyorlar o noktada biraz.
Şimdi bin, bin, altı bin, on iki bin, on sekiz bin, yani altı bin, altı bin.
Evet. altı binde bir ama yurt dışında on iki binde birmiş mesela o bakım.
A. Ama bizim işte yani yolumuzlarımın tozu toprağı bilemiyorum artık bir de.
İşte evet, bir de o da var. Yol şartları belki makineler.
Ama zaten motorunu seviyorsan altı bin bile çok benim için.
Evet.
Hani ben işte öyle bir şeye dikkat ederim yağına.
Hı hı. Yani
Fazla bir şey tutmadı. üç yüz kırk beş lira mı? üç yüz yetmiş beş lira mı tuttu? Yağ filtresi, hava filtresi üç litrede motul yağ koydurdum.
evet. Motorluya koydum.
Bakımlar falan üç yüz kırk beş lira mı da tuttu yani.
Evet. Peki aydınlatmalardan memnun musun?
Aydınlatması da çok güzel. Kısa kısası pek şey değil de uzunu çok güzel.
Normal halojen far var onda. Uzunu diyorsun, gayet güzel aydınlatıyor.
Uzunu çok güzel gösteriyor.
Ben mesela benim motosiklete şey dikkatimi çekmişti. Şimdi mesela şuradan itibaren inanılmaz bir işçilik, görüntü, muazzam şey var ama şu mesela şu gidonda yani şuradan biraz daha sanki böyle bir güzel, daha böyle bir kaliteli, yani kalitesiz demiyorum da daha gösterişli bir şey yapsaymış.
Evet. İşte
Anlatabildim mi? Hani o Benelli'de de mesela onu eleştirdim ben hatırlarsan videolarımda.
aynen.
Yani aleti mesela yandan bakıyorsun Allah diyorsun filan ama yani şuralarda biraz daha böyle göz dolduran bir şeyler yapılabilir diye düşünüyorum.
Şimdi hocam hocam as hem maliyeti düşürüyorlar hem de aslında bu yani göstergenin ve direksiyonun gösterişli olmaması bence şöyle iyi.
Tabii maliyetleri düşürmek için yapıyorlar bunu ama.
Buraya fazla bakmasın, yola dikkat edersin.
Evet, <laughs> o da var ayrıca.
Şimdi yani ekran falan güzel olsa oraya bakayım da biliyorsun bizim işler anlık yani, baktın mıydı?
Sürekli evet. Baktın mı gidersin yani.
Ee, onun için ben hiç biz sadece kilometreye bakarım, öbürlerine bakmıyorum.
Evet.
<laughs>
Peki Melih abi sen sonuçta e, bu motoru öneriyor musun arkadaşlara? Alabilirler mi yani bu motoru?
Ya bütçesi
Ne bek-, nasıl bir beklentiyle gelsinler bu motora falan vesaire onunla ilgili.
bunu alan arkadaş e, yani şehir içinde kullanması için, yani hani bizim gibi ufak yerlerde mesela ben küçük motor aldım ama İstanbul'da, Ankara'da falan işe gidip gelmeye uzun mesafelerde çok güzel.
Hı hı.
Uzun yolda mesela araba sollamalarda dört dörtlük.
Evet. Tabii dört silindir sonuçta.
Yani gazı verdiğin an kopup gidiyor.
Evet.
Yani bütçeler uygunsa alsınlar. Ben çok seviyorum motorumu.
Evet. Gerçekten çok güzel motor.
Evet.
İnşallah güle güle kullanın, kazasız belasız.
Sağ ol, teşekkür ederim cümlemiz. İstersen bir de sesini açalım, bir, bir çalıştıralım.
Ha evet, bir dinleyelim.
Ben, gerçi benim
Evet, ona çok istiyor arkadaşlarımız Ella hocam. Sen bunu egzozunu değiştirdin. Çünkü egzozda normalde şey bu e, emisyon değerleri üzerinde ses çıkmıyordu. Sen ona bir müdahale ettin herhalde.
ben evet orijinal egzoza ameliyat yaptırdım. Oradan bir tüp aldırdım.
Ameliyat yaptırdın. Evet.
Ondan sonra biraz daha sesi çık.
Şeyden direkt boru çektirdin herhalde oradan.
Yok, onu çıkarıyor.
Evet.
Kazanı açıyor. Kazanın içinde dört tane böyle dilim var.
Evet.
Dilimin dilimin birini alıyor sadece, tamam.
Onları iptal edip yani sadece birinden bir çıkış yapıyor. O zaman evet.
Çünkü dedim muayeneden falan da geçsin diye.
Çok güzel. Şimdi şöyle bir çalıştıralım, sesini duyalım bakalım bir.
Çalıştıralım. Ha.
Evet. Enjektör çalışıyor şimdi.
Evet.
Bir sesini duyalım. Var hocam. Kulağı, kulağımız bayram etti vallahi.
Böyle.
Harika. Çok güzel. Çok güzel ses var. Ya bu dört silindir makinenin sesi. Gel yani şimdi insan hani bazen biz ben kızıyorum eşeğe.
Evet, evet.
Ulan ne alacağım dört silindir falan ama insan şu sesi de duydu mu?
Ses, sesi çok güzel, evet.
Sonra gelip de gel şimdi C B R iki yüz elli ara bin, işte yüz yirmi beş ara bin.
Aynen öyle.
İnsan gerçekten çok etkili.
Dört silindirin zevki ayrı oluyor, çok güzel hakikaten.
Çok güzel makine.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Melih abicim. Çok sağ olasın.
Ben de teşekkür ederim Gökhan Hocam.
Ayaklarına sağlık. Ta geldin ta İzmir'e kadar e, bize destek oldun. Motor camiasına destek oldun. Çok teşekkür ediyoruz.
Ne güzel sizi tanıdık. Biz de teşekkür ederiz kardeşim.
Çok sağ olasın.
Biz de seni Ayvalık'a bekleriz.
İnşallah yani en kısa zamanda yazın işte gelmeyi planlıyorum.
Tamam. Tamam.
Evet arkadaşlar, sorularınız için biliyorsunuz motomania otuz beş et hotmail nokta com adresini kullanabilir ya da videoların altına yorum yazabilirsiniz. Abone olup kanalımıza destek verseniz şimdiden teşekkür ediyoruz. Yine motorla ilgili kafanıza takılan bir şey varsa yorumlara lütfen yazın. Melih abi de oradan size yorumlardan yanıt verebilir. Melih abinin kanalına bir daha hatırlatalım. Motorcu Melih'te de yazıyorsunuz, YouTube'a çıkıyor. Onun işte vloglarını izleyebilirsiniz motorla alakalı. Evet, görüşmek üzere, saygılar.
İyi günler.